Evet sevgili izleyiciler, sevgili yarışseverler, günün son koşusu olan 7. koşuya katılacak 3 yaşlı Arap tayları çim piste çıkıyorlar. 1 numarayla Sefacan, Jokey Halis Karataş'la, 2 numarayla Emre 3, Jokey Kazım Yıldız'la, 3 numarayla Yavuzhan, Jokey Süleyman Aktı'yla, 4 numarayla Çam Sakızı, Jokey Ahmet Atçı'yla, 5 numarayla Sergen, Jokey Yemen Tunç'la, 6 numarayla Güllü 11, Jokey Mustafa Yüksel'le, 7 numarayla Topnel, Apranti Emin Karataş'la, 8 numarayla Ceylan Can, Apranti Ümit Bozkurt'la, 9 numarayla Noşi, Jokey Ziya Mutlu'yla ve 10 numarayla Sado, Jokey Akın Özdeniz'le bu koşuya katılıyorlar. Taylar start hakemi emrine girdiler. Startın verilmesini bekliyoruz. Start verildi ve koşu başladı. Yavuzhan bir boy kadar tereddütlü çıktı. İç kulvardan 1 numaralı Sefacan koşunun liderliğini alıyor. 1,5 boy kadar fark yapıyor ikincilikte. Orta kulvarda Topnel. Şimdi Topnel'in dışından Ceylan Can atak yapıyor. Bin startı geçirirken Sefacan'la baş başa oluyor. Hatta dış kulvardan ataklarını daha da arttırıp koşunun liderliğini 8 numaralı Ceylan Can alıyor. Yarım boy kadar içinde Sefacan. Bunun sağrısında Çam Sakızı. Onun dışına doldurup gelen şimdi 3 numaralı Yavuzhan'ı görüyorum. Yavuzhan önce üçüncüle sonra ikincile sarkıyor. Yarım boy bir boy kadar 8 numaralı Ceylan Can koşunun lideri. Yarım boy kadar dışından şimdi Yavuzhan atak yapıyor. Bunların sağlarında Çam Sakızı'nı görüyorum ve son viraj dönülüyor iç kulvardan. Asbaktı koşunun lideri Ceylan Can, orta kulvardan 3 numaralı Yavuz Han'ın gayretleri, onun yanından Çam Sakızı, gerilerden Sergen geliyor. Son 400 geçilmek üzere. Orta kulvarda Çam Sakızı, en dış kulvarda Yavuzhan arasındaki birincilik mücadelesine gerilerden Sergen'in de katılmaya çalıştığını görüyorum ve son 200'e doğru geliniyor. Bir boy kadar Yavuzhan koşun lideri, orta kulvardan Sergen, iç kulvardan Çam Sakızı, gerilerden 10 numaralı Sado'nun da gayretleri var. Son 100'e doğru geliniyor. 1,5 boy kadar Yavuzhan koşun lideri, iç kulvarda Çam Sakızı, orta kulvardan Sergen'in ikinciliğe gayretleri var. Onun dışından Sado ile birlikte yarışın son metreleri ve koşuyu 3 numaralı Yavuzhan kazanıyor. İkincilik ve üçüncülük kararı sevgili izleyiciler, 5 numaralı Sergen ve 10 numaralı Sado arasında foto finish resmi sonunda varış hakemlerinin vereceği karara kalıyor. 4 numaralı Çam Sakızı ise dördüncü oluyor sevgili izleyiciler.